Hayranlık duyduğunuz, sevdiğiniz, ünlü, fenomen ya da kendi çevresinde, kendi çapında bilinmiş insanların evlerine giderek, kapılarına dayanarak, yemek yerken şöyle böyle aşırı darlayarak onları rahatsız etmeyin. İnsan gibi gelin, fotoğraf çekileceksiniz, çekilin. Ondan sonra gidin. Sakın ve ama sakın, "Aa sen Holmes değil misin? Evet benim. Seni Twitch'ten gördüm. Teşekkür ederim. Ondan sonra da fotoğraf çekileceğim mi? Yok canım ne çekileceğim deyip gitmeyin. Piçlik yapmayın.
Artık Twitch'te değil artık.
Aa!
Evet. Evet.
Nerede ki? Nerede ki?
Efe Uygaç Nono Live'a geçiş yaptı. Evet.
Siktir git Efe! Siktir git Efe! Siktir git Efe! Siktir git Efe!
Twitch evimiz Jeff Bezos babamız. Twitch evimiz Jeff Bezos babamız. Twitch.
Hey uzatma lan şunu bir kere. Üçüncüsünü yapmamam gerekiyordu. Okey biliyorum.
Gel gel. <laughs> Gel gel.
Abi son 30 saniye anahtar bende. Araba nerede?
Aa köpek sesi, köpek sesi, köpek sesi nereden geldi?
Abi o benim köpeğim. <laughs> Evdeki köpek o.
Yürüyün ama. Bu köpek sesini bulmalıyız.
Yemeğe götür. Götür.
Bekir abi.
Aşın abi mikrofonuna çık.
Abi ne oluyor?
Ne yapıyorsun Aşın abi?
Abi selamünaleyküm. Bekir abi. Odadan geldi, niye kapattın abi kapıları?
Bekir.
Niye kapıları kapattın Bekir abi?
Bekir.
Oğlum ne oldu abi?
Bekir.
Niye kapıları kapattın Bekir abi?
Yakalandı ya kaç.
Lan salak ne yakalanması? Ben arkada görev yapıyordum. Kablo kapatıyordum.
Yalan söylüyor.
Lan Hasan bağırma a**ına koyayım, bağırma. Beni gece gece bağırtırma a**ına koyayım.
Abi şuradan hemen bir yelek. Hemen bir silah. Anladım. Sıfır silah. Of. Kankam ne diyorsun?
Sen bana versene.
Mito nerede ya?
bilmem Ne kodu oluyor ya. Onu ver.
Vereceğim dur.
Mito geldi geldi.
Kanka 148 1
<laughs> Bir dakika bir dakika. <laughs> Dur dur bekle hallediyorum. Ha evet 148 Evet.
148 1 40 7
Evet. Evet.
1 8.
Oğlum müşteri hizmetlerini mi anlatıyorsun? Söylesene şunu hızlı.
8 6.
Allah Allah ya.
2K19 almıştım.
He, 2K19 bak.
Evet.
Şimdi ona 250 lira verdin ya, artık ne geldi biliyor musun? 250 TL ve üzeri online oyun ödemene 50 TL Mastercard'dan hediye. S**tir lan diyor.
Yok baba, onlar hep para tutar. 250'yi veren 300'ü de verir. Öyle şeylere inanmayın yani. Ben sana öğreteyim hayatı.
Kapat kameranı, s**eceğim belanı ya.
Yanlış duymadınız. Ortağım Samet ve vampir kız Rakşana. Sevgili arkadaşlar. Biz de üzerimize düşeni yaptık artık. Ne yapalım? Biz de Katman'ın bize vermiş olduğu yetkileri kullandık. Bu hikayede...
Bu nikah kıyılamaz.
Bir dakika, ne?
Melodi.
Psikolojileri bozuk.
Bir dakika, nasıl kıyılamaz? Neden?
Rızası var mı kızın, sordunuz mu?
Ebe mi var? Siktir.
Ya Samet sen nasıl bir hayvanatsın ya?
Dede? Ya efendini s**eceğim ama dede düzgün dursana.
Gel gel.
Dur ana, alacağım dur.
Önümde önümde.
Şu an çok önemli kritik bir anda.
Bekir abi 9 canım kaldı, 30 canı var.
Dur ana.
X 30 can lan amına s**tim şimdi nasıl?
Bak sonra
Short var short. Uzun uzun
Ya ana ya. Ya ana ya. Ha olsun AWP.
Ananı sikerim. Nerede saklanıyorsunuz?
Yukarıdayım, gel. Geldi geldi, arkada arkada arkada. Aha bana geliyor.
Ananı sikerim. Amına koyayım. Aa, lan ne oluyor böyle oyuna? <laughs> Kıpırdamamam lazım. Kıpırdamamam lazım oğlum, buluyor yoksa.
Ölmemem lazım. Ananı sikeyim, ben niye atladım? Ananı oğlum, tüm eşyalar bende ölürse. Tüm eşyalar bende ölürse. Şu biriniz köpek balığını gerizekalı! Ya oradan ip atacağını köpek balığını atla da bana vurmasın, sana vursun aptal!
Beyler abinizi aldım geliyorum beyler.
Ananı amına aldın geliyorsun oraya. Şuna Allah aşkına.
Önce yalıyor. Önce avını yalıyor. Tamam mı? Önce temizliyor. Tamam mı? Ondan sonra bu kuyruğu böyle ısırır. Bak. Tamam mı? Bak kuyruğu ısırdı. Hop üzerine yerleşir. Tamam mı? Ondan sonra <clears throat>
Öldür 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 öldür.
Tamam. Lady karınca karınca. Az hızlı az karınca. Hızlı az. Ölünün yanından geçiyor.
Şöyle.
Legendary infoyu veriyorum bak. Yahya sen beni gördün tam basıyordum. Ondan önce arkamda şey vardı.
Evet.
Legendary vardı. Beni gördü. Sonra işte basmadığını fark ettim. O diğer şeye basmaya gitti. Burada ben vereyim de şunu.
Evet.
Bana şimdi E-Devlet'ten şeyleriniz, bilgilerinizi atın. Ben oradan...
Bekliyorum bak. Yeni birayı açacağım, açtım açacağım yani.
<laughs> Dur
Şimdi kimle kimi yapıyoruz? Mete ile Samet'i mi yapıyoruz? Doğru mu anladım ben?
Hayır, hayır.
Dur be Rüzgar.
Samet'le Rakşan'a yapıyoruz da. İçer ama o gerekirse tedavisinde sözünü ver, tedavi olacağını sözünü ver Samet.
Söz.
Bak söz veriyor oğlum, daha ne yapsın bu çocuk ya?
Tamam ben onu tedavi ederim.
Oo, anlayalım yani, anlayalım yani. Hadi çal. Çal. Arkadaşlar düğünümüze hoş geldiniz. Düğünümüz var. Benim figürlere bak. Böyle dans edeceğim. Sahnede tek başıma. Aduket. Aduket. Haydi bakalım.
Bıngıldayıp bizden olalım.
Hoppa.
Düğün var anne, düğün.
Aa, vallahi olmaz. Oturmaya gelmedik buraya. Hadi
Hakan mı lan o? Ananı Serkan'ın abi. Erkan'a şöyle bir çeyrek ondan bekliyorum.
Evet değerli arkadaşlar. Sar.